Hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Uzun uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerin karşısına geçiyorum. Ve bugün sizlerle birlikte son zamanlarda okumuş olduğum ve öncesinde de çok okumak istediğim bir seri olan Huzurlu Kamp serisinden şöyle göstereyim yakından da birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu eski manga incelemiş olduğum videolar tadında olmayacak arkadaşlar. Yani belli bir olay örgüsü olmayacak. Eski videolarımda biliyorsunuz ki fiyatından bahsederdim. Hemen tak atlama olurdu. Hemen neyden bahsederdik? Şömiz kalitesinden bahsederdik gibi gibi böyle belli bir düzende ilerlerdi. Bu sefer öyle bir düzen olmayacak arkadaşlar. Ben oturacağım buraya böyle sohbet tadında sizlerle konuşacağım. İncelememiz bu şekilde olacak. Aralarda belki o kısımları serpiştiririm. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Şu mangamızı şimdilik şuraya koyayım. İnşallah güzel gözüküyordur burada bu. Neyse olduğu kadar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uzunca bir süredir piyasada yoktum. Sizlerin karşısına tekrardan geldim. Devamı gelir mi bu videoların bilmiyorum. Ama elimden geldiğince yine böyle arada bir videolar atmaya çalışacağım. Belki bu videoyu çekip bitirdikten sonra bir video daha çekerim. Bakalım. Bilmiyorum. Yani ruh halime, keyfime, kafama bağlı bu arkadaşlar. Kafam atar çekerim, kafam atmaz çekmem, biliyorsunuz beni. Neyse. Şimdi sizlere dediğim gibi birazcık Huzurlu Kamp'tan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Huzurlu Kamp'ın kapaklarına baktığınız zaman çok huzurlu olacaksınızdır siz de. <laughs> En azından ben o şekilde oldum arkadaşlar. Bunları sizlere söylerken şu an siz ekranda görüyorsunuz. Mangamızın kapağının arka kısmına da baktığınız zaman yine huzurlu bir çizim sizleri karşılıyor. Yani gerçekten şu arka kapaktaki çizime baktığınız zaman içiniz huzurla dolmuyorsa gerçekten bir psikoloğa gözükün arkadaşlar. Çünkü siz bu resimde, bu çizimde bile huzurlu olmuyorsanız, huzurlu hissetmiyorsanız psikolojik sorunlarınız epey sıkıntılıdır, epey ağırdır. O yüzden dediğim gibi gözükmekte fayda var. Buradan da böyle bir öneri yapmış <laughs> olayım. Neyse, bu sadece birinci kapı arkadaşlar. Birinci cildi. İkinci cildi de geçtiğimiz günlerde çıktı. Siparişini de verdim. Hatta şu an altta siz görmüyorsunuz. Altta bir sürü kutu var. Onların da ilerleyen günlerde videosunu çekeceğim. Orada ikinci cildi bekliyor arkadaşlar. Onu da sizlere göstermek isterdim. Neyse, o da sonraki videolarda artık olur, bilmiyorum. Siz internete Huzurlu Kamp, Yuri Kamp, Yoru Kamp, Yuru Kamp gibi şeyler yazarsanız Vol 1, Vol 2, Vol 3, Vol 4, Vol 5, Vol 6 bu şekilde yazarsanız kapaklarına da bakabilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bütün kapakları birbirinden güzel, birbirinden huzurlu hissettirici, birbirinden mutlu, keyifli hissettirici çizimlere sahip. Baktığınız zaman göreceksiniz. Belki ben bunları böyle konuşurken de ekrana koyarım. Bilmiyorum, benim işim böyle olmaz. Sanırım serimizde 16 ciltten oluşuyor. 16 mı 17. ciltte mi? Bitiyor arkadaşlar. Öyle bir şey. İnternette baktığım kadarıyla o şekildeydi. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Belki de seri hala devam ediyordur. Onu da bilmiyorum. Eğer devam ediyorsa ve eğer ki 17. veya 16. ciltte bitmişse bunu bilen kişi varsa alta yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Neyse. Konusuna gelecek olursak kardeşlerim şöyle bir... Şöyle ne lan? <laughs> <laughs> Konusuna gelecek olursak gençler, şimdi bu kızın ismine bakmam lazım. Arkadaşlar bu Japonların isimlerini gerçekten ezberleyemiyorum. Özellikle böyle Slice of Life tarzındaki mangalardaki karakterlerin isimleri epey beni zorluyor diyebilirim. Bu kadının ismi, bu kadın ne ya? Bu kızın ismi neydi ya? <clears throat> Allah! Evet gençler, geldim. <laughs> Ama ortalığı birazcık yıktım. Bu arada suyumu da aldım. Su olmazsa olmaz. Bu sıcaklarda bol bol için arkadaşlar. Konusuna tekrardan dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi Rin adında bir karakterimiz var arkadaşlar. Bir küçük kızımız var. Bu tek başına kamp yapmayı çok seviyor. Tek başına dağa gidiyor. Tek başına sağa gidiyor, sola gidiyor. Yani kısacası tek başına yalnız bir şekilde kafa dinleyebileceği bir ortamda kamp yapmayı çok seviyor bu kızımız. Ve genellikle de favori yeri Fuji Dağı. İlk ciltten anladığım kadarıyla bu şekilde arkadaşlar. Yani özellikle bir de arkadaşlar kış aylarında gitmeyi daha da çok seviyor gibime geldi. Neyse, bir gün yine kendisi tek başına Fuji Dağı'nın eteklerine kamp yaparken arkadaşlar. Gerçi etekleri değil, Fuji Dağı tam çünkü karşısındaydı böyle çizimlerde aynen. Tam böyle Fuji Dağı manzaralı bir kamp alanında tek başına yine kampa gidiyor. Kamp yapıyor kendisi. Ve o sırada bir tane kızla karşılaşıyor. Bu kızımız birazcık arkadaşlar saf, birazcık böyle salak diyebilirim. Ama okurken sizleri çoğu yerde güldüreceğine eminim. İsmi Nadeshiko. Gerçekten bu seri içerisindeki favori karakterim şu an Nadeshiko oldu ilk ciltten. Bu Nadeshiko karakteriyle karşılaşıyor arkadaşlar. Daha sonrasında bu ikili orada böyle bir yarım yamalak arkadaş oluyor olmuyor gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Daha sonra Nadeshiko'nun ablası geliyor. Nadeshiko'yu alıyor gidiyor. Ve yine tek başına orada o günü o geceyi atlatıyor. Kampı bitiriyor arkadaşlar. Neyse, birden hikayemiz ileriye atlıyor. Karakterlerimizi okulda görüyoruz. Ve bir de ne görelim? Bu Rin'in karşılaşmış olduğu Nadeshiko aynı okulda. Yani bu ikilimiz aynı okulda okuyorlar ama farklı sınıftalar tabii ki. Nadeshiko ablasıyla gittikten sonra orada o Rin'le yaşamış olduğu kısa anı, kısa duygu onun içine işliyor arkadaşlar. Yani kampı çok seviyor ve hatta o kadar çok seviyor ki daha sonrasında okula gittiğinde kampçılık kulübüyle alakalı bir kulübe hemen kendi kaydını yaptırıyor arkadaşlar. Bu kulüpte de çok fazla kişi yok. 2 veya 3 kişi vardı herhalde. Nadeshiko ile beraber 3 veya 4 oluyorlar işte. Neyse, kulüpteki arkadaşlarıyla beraber kamp planları yapmaya başlıyorlar. Ama oradaki kamp planları yapmaya başladıklarındaki çizim sahneleri gerçekten çok komikti arkadaşlar. Bazı yerlerde sizin de güleceğinizi düşünüyorum. Mesela neresi? Uyku tulumu almak istiyorlar ama şöyle bir şey var arkadaşlar uyku tulumlarında. Yazlık uyku tulumu alırsanız çok böyle hani pahalı olmuyor, uyguna geliyor ama kışlık alırsanız hem yazlık hem kışlık 4 mevsim pardon 5 mevsimlik alırsanız daha pahalı oluyor. Burada da bunlar bu karakterlerimizin çok parası olmadığı için yazlık tulumu alarak onu kışın da nasıl idare edebilirler, nasıl kullanabilirler, bununla alakalı fikir üretirken Çok komik sahneler geçiyor aralarında. Çok komik diyaloglar geçiyor arkadaşlar. O sahnelerde okurken epey gülmüştüm. Resmen Nadeshiko'yu böyle ne yapmışlar? Şöyle göstereyim size. Şu şekilde arkadaşlar soğuktan donmasın diye kutu haline getiriyorlar resmen kızı. Yani uyku tulumunun içine giriyor. Uyku tulumunun içine girdikten sonra patlangaça sarılıyor. Patlangaç da onu kurtarmıyor. Üstüne bir sürü şey giyiyor. Ondan sonra o da kurtarmıyor. Kutuyu bir de üstüne geçiriyorlar arkadaşlar. Yani ölme eşeğim ölme. <laughs> Öyle sardıktan sonra Nadeshiko şey diyordu. Ben şimdi nasıl tuvalete gideceğim gibisinden bir konuşma yapıyor böyle. Yani komikti arkadaşlar ya. O diyaloglar gerçekten çok komikti. Çok hoşuma giden sahnelerden bazılarıydı. Neyse. Yani işin özeti hikayemiz kampçılıkla alakalı. Büyük ihtimal bu kız karakterlerimiz sürekli her ciltte farklı kamp alanlarına gidecekler. Biz de bu kamp alanlarında gittikleri zaman yaşamış olduğu maceraları okuyacağız. Yemiş olduğu yemekleri göreceğiz. Kamp yemeklerini aynı zamanda kamp alanında yapmış olduğu etkinliklere şahit olarak keyifli vakitler geçireceğimizi, keyifli dakikalar geçireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten o mangasını okuyan, animesini izleyenler ne demek istediğimi çoktan anlamışlardır. Zaten ilk cildi alıp okuduktan sonra da ne demek istediğimi daha sonra okuyacak olanlar da anlayacaklardır diyorum. Bu arada şöyle bir parantez açmak da isterim. Burayı ne kadar dinlemek isterseniz istemezsiniz bilmiyorum ama ben de arkadaşlar kamp yapmayı seven birisiyim. Arkadaşımla çok fazla gidiyoruz. Özellikle arkadaşım şöyle seviyor arkadaşlar. Kimisi kampa gider ama gider mesela kamp alanlarında ücretini verir. Kamp alanlarında kamp yapar. Kimisi de bu biziz şimdi söyleyeceğim olan biziz. Kimisi de arkadaşlar gider ıssız, izbe, hiç kimsenin olmadığı bir yerde kamp yapar. Bu biziz arkadaşlar. Arkadaşım öyle kamp yapmayı seviyor. Ben de aslında bana kalsa daha güvenli olabileceğimiz kamp alanlarında yapmayı tercih ederim aslında bana kalsa ama ben arkadaşım öyle istediği için ve öyle de idare edebileceğimi düşündüğüm için genelde o şekilde kamp yapmayı tercih ediyorum. Ve bir keresinde arkadaşlar Balıkesir'de çok güzel bir koya gitmiştik. Orada kamp yaptık böyle arkadaşlarla yine. Neyse gece oldu arkadaşlar, kafamızı koyduk, yatıyoruz. Uyuyoruz işte. Benim arkadaşım çok rahat uyur. Ben gece biraz tırsarım arkadaşlar ama arkadaşım çok rahat uyur. Kafayı koyduğu gibi yatar. Hiç umurunda olmaz vallahi. Hayvan gelirmiş, gelmezmiş. Hiç umurunda olmaz. Ama ben de tam tersi. Neyse uyuyorum işte arkadaşlar. Ben de o zaman uyuyakalmışım. Ama gece bir sese uyandım böyle. Ama nasıl bir ses biliyor musunuz arkadaşlar böyle? Yaratık sesi gibi. Yani değişik bir ses ya, anlatamam. <laughs> Meğerse onlar domuzmuş. Ama normal domuz sesi nasıl olur arkadaşlar? Bu tarz bir ses olur değil mi? Ama orada o şekilde değildi. Yaratığımsı bir ses böyle. Ulan dedim ne oluyor amına koyayım? Nereye geldik? Dışarıdaki o ses ne? Ne gelmiş? Bir de birden fazla ses var arkadaşlar. Bir sürü ses var ve sürekli bir şeyle oynuyorlar böyle. Ça, çu, ta, tu, ta, çu. Akşam diyorum. Sabaha kadar böyle oynuyorlar. Orada böyle gittiğimiz koyda hafta sonları çevre köylerden, çevre yerlerden insanlar gelip kamp yaparmış veya işte denize gelirlermiş oradaki koya girmek için. Ve oradaki pislik insanların pislikleri de sağda solda olduğu için de ve domuzlar da bunu ezberlediği için de her zaman oraya geliyormuş arkadaşlar geceleri.
Ama şimdi şöyle bir şey de var. Sürü halinde geldikleri için sıkıntı, bir de yanlarında yavruları olduğu için daha da sıkıntı. Şimdi kendilerini tehlikede hissederlerse yavrularını korumak amaçlı bize saldırabilirler. Şimdi bize saldırırlarsa da orada kaçacak hiçbir yer yoktu. Arabamız da yok arkadaşlar. Orada sadece bir tane ağaç vardı. Hemen yanımızda bir ağaç vardı. Anca oraya tırmanırsanız tırmanırsınız. Hani o şekilde kurtulursunuz. Ama aniden saldırırlarsa oraya onda da bir şey yapamazsınız. Yani bir de çadıra bodoslama girerlerse yandınız. Bir de domuzlar da ölümcüldür yani arkadaşlar. Vurdun mu paramparça eder adamı. Ama manevra yapamazlar, zıplayamazlar veya diyorum zıplayamazlar. Size doğru koşarlarsa ve boyları kısaysa üstünden atlayıp geçebilirsiniz, kurtulabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. <laughs> Ki buna bizzat şahit oldum arkadaşlar. Neyse o başka bir konu. Neyse işte arkadaşlar, orada ben sabaha kadar uyuyamamıştım. Böyle bir anım vardı. Daha detaylı anlatırsam çok uzun sürer burası. Yani kampa gittiğiniz zaman cesursanız siz de gidip izbe yerlerde kamp yapabilirsiniz. İzbe yerlerde kamp yapmanın avantajları nasıl, nedir? Orada istediğiniz gibi bağırırsınız, çağırırsınız. Kimse size karışmaz çünkü kimse yoktur. Her türlü her şeyi yapabilirsiniz. Her yer size aittir. Çok keyiflidir. Onun da keyfi ayrıdır. Ama kampinge giderseniz de kampingin kurallarına uymak zorundasınız arkadaşlar. Böyle bir şey var. Yani mahallede bina değil de çadırların olduğunu düşünün. Öyle bir yer. Ama kampingde mesela neler var? Yani duş alma yerleri var. Buzdolapları oluyor kişiye özel. Buzdolapları oluyor, ne bileyim. Farklı farklı şeyler oluyor. Mutfakları oluyor, şeyler oluyor işte. Daha kolay, daha rahat bir şekilde kamp yapabiliyorsunuz. Ama bizim gittiğimiz yerlerde öyle bir şey yok arkadaşlar. Tuvaletiniz geldiği zaman affedersiniz gidip çalıya çimene bir yere yapıyorsunuz. <laughs> Bu şekilde ben de çok kampa gittim arkadaşlar dediğim gibi. Kamp yapmak keyiflidir, eğlencelidir. Mentalitenizi toparlar, sıfırlar, keyiflendirir sizi. Sizler de deneyebilirsiniz. Burada da yine kampçılıkla alakalı ufak kısa eğlenceli bilgiler de veriyor diyebilirim. Verilmiş olan bilgilerin çoğu doğru, hatta hepsi doğru. Daha detaylı bilgiler edinip o şekilde kampa gitmek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Mangamızın basım kalitesi bence güzel. Ben bayağı bir beğendim. Hoşuma gitti. Şöyle şömizini de çıkartayım. Şömizli bu arada. Şöyle vurayım, anlarsınız zaten siz de. Ne çok kalın ne çok ince. Bence güzel, orta seviye, orta kalitede güzel bir şömizi var. Ciltleri de aynı şekilde güzel. Mangamızı basan yayın evi de Kayıp Kıta. Ben Kayıp Kıta'nın basmış olduğu serileri, eserleri seviyorum. Kalitesini seviyorum. Benim hoşuma gidiyor. Ve aynı zamanda Kayıp Kıta 1'de arkadaşlar her cildinde şöyle bir karakter kartı bırakıyor. Bir de şu şekilde ayraç bırakıyor. Yani her cildinde bu var. Bu ikili var arkadaşlar. Her cildinde bunları bulabilirsiniz. Kitapçılarda bulamayabilirsiniz. Çünkü kitapçılarda bazı aptallar gidip bunları çalıyorlar, alıyorlar arkadaşlar. Bunun neyini alıyorsunuz onu anlamıyorum. Ya bunu alıp da ne yapacaksın? Kitapçıya gidiyorum arkadaşlar. Bakıyorum çünkü bunların şimdi içinde ayraç olduğunu bildiğim için bir bakıyorum ayracı var mı yok mu diye. Bir bakıyorum mesela yok, alınmış. Lan bunu alıp da ne yapıyorsunuz ya? Ya şunu alıp da ne yapıyorsun ya? Şu kartı alıp da ne yapıyorsun? Aptal. Aptallar. Neyse. Kapaklar da şu şekilde arkadaşlar. Kendi orijinal kapağı bu şekilde.
Ben bayağı bir sevdim arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bu seri okumadan önce de seriye olan aşkım iyice bir alevlenmişti. Yani aslında almadan da içimde bu mangayı seveceğime dair bir sürü duygu vardı. Ki öyle de oldu. Biraz aslında bu şekilde nasıl söyleyeyim size pozitif anlamda ön yargıyla yaklaştım diyebilirim. <laughs> Ön yargım derler, ne derler ama bilmiyorum. Siz anladınız ne demek istediğimi. Neyse arkadaşlar. Bu şekilde ben bayağı bir beğendim anlayacağınız. Sizler de nasıl söyleyeyim, stresten uzaklaşmak istiyorsanız, böyle birazcık huzurlu hissetmek istiyorsanız mangamızın adı üstünde Huzurlu Kamp alıp böyle çerezlik bir seri okuyarak kendinizi huzurlu, keyifli hissedebilirsiniz. Keyifli dakikalar yaşatabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Umarım söylemeyi unuttuğum bir şey yoktur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz ve formatı bu şekilde beğendiyseniz artık incelemeler bu şekilde mi gelsin? Sohbet tadında böyle. Sohbet, muhabbet tadında mı gelsin yoksa yine eski sistemde mi gelsin? Nasıl gelmesini istiyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. O zaman ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kampla kalın diyorum. Ondan sonra başka ne söyleyeyim? Mangalarla kalın diyorum. Ben kaçıyorum. Bye bye.